Komutanım.
Efendim?
Komutanım size çok kızdım.
Ne oldu yine?
Bu bir hafta izinle ancak kurtarabilirsiniz bunu.
Ha, verdim gitti, boş ver o zaman. He, tamam. Barıştıysak söyle, konu ne?
Tamam haftaya yokum komutanım, haberiniz olsun.
Tamam. Peki.
Komutanım seyirciler niye bana küstünüz acaba?
<laughs> Ona mı küstün, evet. <laughs>
Ama gerçekten küstüm. Komutanım kıdemli bölük komutanı ben değilim yani.
Kim bakacak?
Turan binbaşı ve piyade.
He, doğru değil mi?
Ve ben de o S3 odasını birbirine katıp bozup şey yapmasam ben de Gonca değilim komutanım.
<laughs> Ne yapayım ya?
Biliyorum.
Tek subay seni buldum yani. Başka kimin olsun yani?
Komutanım Turan binbaşı var Allah aşkına. Ben kıdemli miyim yani? Ve ben bakım gösterisiyle uğraşıyorum biliyorsunuz.
Sevişlikte bir şey yok. Hiçbir şey yapma. Sevişlik şöyle bir şey. Alttan gelen sepete, üstten gelen repete. Ne demek?
Anlamadım komutanım. Ben haftaya yokum.
Bak bir daha söylüyorum. Üstten gelen neydi? Alttan gelen sepete, üstten gelen repete. Yani al üstten bir yazı geldiği zaman aynısını yapıyorsun. Ekledir diyorsun. Gönderiyorsun aşağıdaki birliklere. Aşağıdan bir görüş bilmem ne istedikleri zaman dosya diyorsun, gönderiyorsun.
Ben başka tamam.
Bitti. Sevişlik işte böyle bir şey.
100 lira daha verirseniz belki.
<laughs> Biraz Allah cezanı versin. Elimi kendimi kuruttunuz.
Küstüm ben. Vallahi küstüm size.
Tamam, barışırız, barışırız.